Arkadaşlar cümlete selamünaleyküm. Bu tavuğumuz gurke gelmiş olabilir. Şu da yeni yatmış. Bir de buna bakacağım. Ses tonlarına bakalım arkadaşlar. Evet, bu da gurk herhalde arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Elim ıstırma gibi bir şey de yok. Ama ses tonları herhalde gurkü gösteriyor arkadaşlar. Nasıl edecek? Buraya şeyli yumurtaları koymuştuk. İşaretli yumurtaları koymuştuk. Orada da var herhalde. Bir de buranın yerini değiştirdim arkadaşlar. Şöyle biraz daha tenha gibi gözüksün diye böyle yaptım da inşallah alışırlar. Şurada yumurta var mı? Bir bakalım. Burada yok. Burada da yok. Evet. Burada da yok. Burada da yok. Şurada bir de burada var arkadaşlar. Acaba gurke mi geldiler ki? Sabah uyatıyordu. Şimdi de bu da gelmiş buraya yatmış. <laughs> Arkadaşlar bunlar gurke gelmiş herhalde. Yoksa böyle hareket yaparlar mıydı ki bilmiyorum ki. Bak. <laughs> Hay zibidiler var. İki tane tavuğumuz gurke mi geldi yani şimdi? Nasıl edecek? Alttaki eski yumurtalar var. İşaretli yumurtalar var. Yeni yumurtalar var. Arkadaşlar inşallah bu iki beyazdır da bir bakarız en azından yumurtaların yerlerini. O biri yatıyor, biri kalkmış arkadaşlar. Kızım, Gurke sen söyle. Söyle, gurke mi geldin? <laughs> Hı? Zibidi.
Vallahi o da koyduğumuz yumurtaların üstünde yatıyor arkadaşlar. Ben burayı ellemeyeyim. Öyle yapalım. Ben burayı ellemeyeyim. Şuradaki yumurtaları alayım arkadaşlar. Aynen. Burayı ellemeyelim. Burada sabah gördüm. Bizim koyduklarımızdan hariç yine yumurta vardı. Burayı ellemeyelim. Şurayı alalım. Arkadaşlar oradaki yumurtaları aldım ama bakın size şöyle bir şey göstereceğim. Yumurtanın üstünde böyle nokta noktacıklar var. Neden olur acaba? Bilgisi olan var mı arkadaşlar? Şöylece göstereyim. Nokta nokta arkadaşlar böyle. Neden acaba? Allah Allah. Diğer yumurtalarda yok da bir tek bunda var arkadaşlar. Neden olur acaba? Bilgisi olan var mı arkadaşlar? Bugün bayağı bir solucan yine yedirdim arkadaşlar. Bugün yağış var arkadaşlar. Yağış olduğu için bağa da gidemedim. Ben yine bu yumurtayı Şila'ya yedireyim arkadaşlar. Adını siz getirin. Yine de bilgisi olan arkadaş varsa arkadaşlar yazabilirsiniz. Dur bak, dur. Heh. Aferin ye. Bak şöyle yumurtanın iç tarafını da göstereyim bir dakika. Yok, içinde bir şey yok da o dış yüzeyinde böyle bir benek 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 tomurcuklar oluşmuş arkadaşlar. Şila kızımız doğum yapmadı arkadaşlar. Göğüsler de sanki çekiliyor gibi tekrardan. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Güzelce yayılın bana. Tamam lan bozuş. Çocuklarımız da yani aldığımız feriklerde bayağı bir alıştılar arkadaşlar. Yiyorlar, içiyorlar. Aha böyle yatıyorlar arkadaşlar. Güneşleniyorlar. Çok güzel. Hem kız, köylü kızı.
Keşke yanımda kalem olsaydı. O yumurtanın altındaki, yani bizim işaretlediğimiz yumurtalardan hariç diğer yumurtaları da işaretlerdim arkadaşlar. Bundan sonra oraya yapılacak yumurtaları alırdık da onu nasıl etsek acaba ya? Bugün alsam onları da en azından yarınkilere işaretlesem daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Şimdi yarın bir daha yapacaklar oraya. Bir daha yapacaklar, bir daha yapacaklar. Orası harman olacak, gidecek, yani karışacak. Yani bayağı bir yumurta olabilir orada ilerleyen günlerde. Ne oluyor? Ne oluyor? Köylü kızı. Elleme cücükleri. Büyüdüğünde onları mı doğuyorsun zibidi? Vallahi büyüdü de cücükleri doğuyor zibidi. Mideme bir ağrı girdi, ben anlayamadım ya. Allah Allah. Cücü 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 cücü. Gelin bay. Ellemeyin cücükleri ama ha, şu tavuk kalkmış mı acaba? O mu acaba? Bakalım, yok lan, yatıyor lan. Şunlar da burada yatıyor. Ne güzel yatıyor bak. Zibidiler. Ne? Kızım. Şu yumurtaları alayım. Sen yine yat, tamam mı? Hı? Olur mu? Tamam. Dur bak. Dur bakayım. <laughs> Ya seçecek kızım, bir dur ya. Ama tamam, şu işaretli. Şu nasıl bakıyor bak. <laughs> Hangisini alayım? Şuna bakayım, şunda işaret var mı? Evet, bunda işaret yok arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Başka var mı kızım? Hı? 7 taneydi zaten. Aha, bu da işaretsiz. Yok, işaretliymiş. Kızım 2 dakika bir şey kala. Gel. Hı. Tamam, bekle. Bekle orada. Bekle orada. Ben seni geri alacağım. Şu da işaretsiz. Evet, bu da işaretsiz.
7 tane 1, 2, 3. 3. Şu ne? Bu da işaretsiz. Bak direkt oraya yatacak arkadaşlar bak. Gurk olduğu için herhalde. Evet, bunu da alalım. Bu da işaretsiz. Şu 1. Şu 2. Şu 3. Şu 4. 5, 6, 7. Tamam, bunlar işaretli olanlar. Tamam. Gel kızım, seni yerine koy. Gel bakayım yanıma gel. Gel. Gel gel, oraya yatma gel. Veya bunları oraya mı koysak acaba? He? He vallahi bunları oraya koyalım yumurtaları. Dur bak al kızım. Heh. Bak altına çekecek arkadaşlar. Al kızım. Bak. Bak altına nasıl çekiyor bak. Al kızım. Vay. <laughs> Aha bir daha var. Hop. <laughs> Ulan. Vallahi aldı altına. Tamam, ben şunları alayım arkadaşlar. Şimdi çünkü bak düzlüyor arkadaşlar. Evet, düzledi yattı. Zaten diğeri de oraya yatıyordu ya arkadaşlar. En azından ikisi bir. Biri o yatar, bir o yatar. Vah. Oldu mu? Anlaştık mı? <laughs> Tamam, anlaştık. Şimdi arkadaşlar bu işaretlediklerimiz eğer ki sıkıntılıysa, hani bir gün bizim ışığın altında bayağı bir sıcağın altında kaldı ya. Yani resmen elimi dokunamıyordum arkadaşlar yumurtalara. Bak düzlüyor arkadaşlar. Resmen elimi dokunamıyordum yumurtalara. Belki pişmiş de olabilir. Ben yine yarın tam bu yuvaya, yani bu yuvaya yumurta yaptıklarında onları da işaretleyeyim, onları almayayım. En azından çıkacak cücük oradan çıksın. Hatta yarınınkini bir de ertesi gününkini işaretleyeyim. Yani yumurtanın çokluğuna göre hareket edelim. Biraz biraz fazla olsun yani. Yani şimdi bugün bunları bırakacağım. Kafa karışacak. Hiçbir şeye yaramayacak. En iyisi mi? Öyle yapalım arkadaşlar. Bak diğeri de geldi arkadaşlar. O orada yatıyor. Arada bir kalkıyor, şöyle düzleme yapıyor. Bak. Şu sirkeli su arkadaşlar.
Köylü kızı. Ne köylü kızı sen maviş. Ne yaptın kızım? Hı? Ne yaptın? Maviş de yaşlandı mı ne yaptı arkadaşlar? Öyle vık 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 diye sesler çıkarıyor. Evet. Dediğim gibi yarına o şekilde bakarız. Değil mi kızım? Maviş. Maviş. Vay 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 vay. Şunları da koyalım. Ha bu arada arkadaşlar dinamitine Şila'yı bir yan yana getirelim. Zaten Şila'nın artık hamilelik gibi bir durumu yok. Hem mi kızım gel bak. Gel yanıma gel. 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 Babacının kulu. Babacının kulu. Zibidi Gonzales. Bunları bir nasip olursa yan yana bir getirelim arkadaşlar. Hal ve hareketlerine bir bakalım. Acaba hal ve hareketler nasıl olacak, onlara bir bakalım arkadaşlar. Bozoş, artist. Ne oluyorsun, yatıyor mu oğlum? Oh, keyfe bak. Hı? Gölgeliği bulmuşsun yavrum. Oh, mis gibi. <laughs> Ulan. Şöyle şuraya doğursaydın ne vardı ki Şila? Değil mi kızım? Şuraya cıbır cıbır bıraksaydın yavrular ne olurdu? E? Zibidi. <laughs> Niye olmadı? Anlat bakayım. Niye olmadı? Değil mi kızım? Nasip değil miydi? <laughs> Değil mi? Vay zibidi Gonzales vay. Kaç kaç kaç. <laughs> Yeni aldığımız feriklerden arkadaşlar. Yavaş yavaş alışacaklar ya. Yine Allah'tan fazla ellemiyorlar büyük tavuklar arkadaşlar. Yoksa dövebilirlerdi bayağı bir.
Bak. Gurkun sesini duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Gurk gurk. Şeyde biraz araştırdığıma göre aynı bu sesi veriyor arkadaşlar yani. <clears throat> Bakın diğeri de bekliyor. Bak o da orada bir yandan yumurtalar düzlüyor arkadaşlar. <laughs> Sayıyor mu ne oluyor kaç tane diye aldım diye. <laughs> Bak bak bak. Bak. Çeviriyor arkadaşlar herhalde. Hani kuluçka makinesinde de çevirme yapıyorlar ya. Herhalde öyle çevirme yapıyor. Bu da sırasını mı bekliyor? Ne oluyor? Şunların uyuyuşuna bakın. Kafasını çevirmişler. Bak. Allah Allah. Kızım. Tamam. Tamam anam anam anam. <laughs> Acıttın ama. Bunları da elleme diyor lan. <laughs> Tamam onlar senin olsun hadi. Onlar senin olsun. Sen de o kalkınca sırasıyla sen de yat tamam mı kızım? Heh. Hep onun üstüne bırakma. Biraz da sen yat tamam mı? Ha, biraz o biraz sen derken ha. Bak bu da aynı ses çıkarıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Evet, olay bundan ibaret arkadaşlar. Bugün yol biraz kurumuş. Motoruna çıkabildim yukarıya. Çok şükür. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz inşallah.